on dört sıfır dokuz iki bin yirmi Platon Matematik Günün sorusuyla devam ediyoruz. Bir ve kendisinden başka tam böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayılar denir. Bir voleybol takımında sahaya çıkan altı oyuncudan beşinin formaları aşağıdaki görselde verilmiştir. Bu oyuncuların forma numaraları ile aşağıdaki bilgiler bilinmektedir. Oyuncuların forma numaralarından bir tanesi bir asal çarpana sahiptir. Oyuncuların forma numaralarından iki tanesi iki asal çarpana sahiptir. Oyuncuların forma numaralarından üç tanesi üç asal çarpana sahiptir. Buna göre altıncı oyuncunun forması aşağıdakilerden hangisi olabilir? Forma numaralarını tek tek inceleyelim. altmış sayısının asal çarpanları iki, üç ve beştir. otuz iki sayısının asal çarpanı ikidir. yirmi dört sayısının asal çarpanı iki ve üçtür. elli sayısının asal çarpanları iki ve beştir. seksen dört sayısının çarpanı, seksen dört sayısı arkadaşlar dört çarpı yirmi birdir. Yani üç, yedi ve iki asal çarpanlarına sahiptir. Bir tanesi bir asal çarpana sahipmiş. Bu otuz iki. İki tanesi iki asal çarpana sahipmiş. iki asal çarpana sahip hem yirmi dört var arkadaşlar hem de elli var. üç asal çarpana sahip altmış var, seksen dört var. O halde biz üçüncü, e, son olarak üç asal çarpan olan bir forma numarası arıyoruz. kırk sayısını inceleyelim. kırk sayısı iki ve beş asal çarpanlarına sahiptir. seksen bir sayısı üç asal çarpanına sahiptir. yetmiş beş üç ve beş asal çarpanlarına sahiptir. altmış altı sayısı iki, üç ve on bir asal çarpanlarına sahiptir. Yani bizim aradığımız forma altmış altı numaralı forma olabilir. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır.